Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size usc cloudminer sitesinden bahsedeceğim. Dün ben buradan 2 dolar ödeme aldım. 1 dolar fee'ye gitti. Paribu sitesine çektim arkadaşlar. Kayıt bonusu alıyorsunuz 5 dolar değerinde. Onu hıza çeviriyor. 2 dolar olduğunda minimum çekim yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlarınızı davet ettikçe arkadaşlar hızınız artıyor arkadaşlar. USDT olarak TRC20 ağında minimum 2 dolar olduğunda çekebiliyorsunuz. Güzel bir sistem arkadaşlar. Ödemesini falan yapıyor gayet. Hoş geldiniz bonusu olarak 5 dolar 170 CGZ'lik bir hız alırsınız diyor. Ortaklık programı var. Yani her davet ettiğiniz kişiden arkadaşlar %9 ilk birinci seviyeden %9'luk bir hız artışı oluyor arkadaşlar. Sistem arkadaşlar bu şekilde basit bir sistem var arkadaşlar. Buradan USDT madenciliği yapıyoruz. Dün ben geri çekilmek diyorsunuz. Buradan geri çekilmeye basıyorsunuz. Bastığımda çektim arkadaşlar. 4.59'da dün 13 Kasım'da çekmişim. Çok kısa süre içerisinde 48 saat içinde diyor ama bana yani bir saat bile sürmemiştir yani geldi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar Paribu hesabımda 23.75 TL 1.21 USDT'lik bir ödeme gelmiş arkadaşlar. Buradan geldi. usc cloudminer sitesinden geldi arkadaşlar. Sistem bu arkadaşlar. Bu bomba sistemi kaçırmayın siz de. Ücretsiz şekilde de madencilik yaparak kazanç elde edebiliyoruz. Eşiniz, dostunuz, yakınlarınızı ekleyin arkadaşlar. Devam ettiğim müddetçe de kazanırız. Bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu güzel sistemi değerlendirmek isteyen dostlar değerlendirebilirler. Aşağıya linki bırakacağım. Beğenip kanala abone olursanız arkadaşlar yeni videolar geldiğinde haberdar olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.